Yokuşu çıkması zor, inmesi kolay.
Evet. İn de görelim diyorsun.
İniyorum ben, aşağıda bekleyin.
Tamam. Haydi. yüzde on rampa iniyoruz arkadaşlar. Ay ya bu ne ya, çok rampa da çok dik be mübarek. yüzde onu çıktık, şimdi yüzde onu iniyoruz. Arkadaşlar. Düm tek tek. Düm düm tek tek. Şu ablamız bir geçsin. Hadi abla, let's go abla. Gaz ver abla. Oh shit. Abla oh shit yap.
Buraya mı giriyoruz? Tamam.
Ne oldu? Devam et oğlum, ben yavaş iniyorum. <laughs> Hakan Aydos'tan ben yavaş iniyorum ya kanka. Böyle daha güzelmiş lan. <laughs> Hayır. Hoppala. Hoppala. Ay ay. Ay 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 boy. Ne yapıyorsun öyle? Gel. Gel. Ne yapıyorsun sen? Gel. Aslan kral ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan eşek? Tamam. Hadi git. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Ya sen
Hakan, böylelikle yeni bir yol daha öğrendik. Yeni bir yol daha öğrendik. Karşıya buradan vapurla geçiliyormuş.
Aynen, buraya direkt gelip buradan kolayca gidebilirmişiz ha.
Harbiden ha. Ulan var ya. Olsun be. Bu da bir tecrübe oldu.
O kadar uğraşmamıza gerek yokmuş yani.
Tabi. Ama olsun. Oradan da nasıl gelindiğini de biliyoruz şimdi. Ben biliyordum, sen de öğrendin. Az buçuk. Şimdi vapur nereden kalkıyor onu öğrenmemiz lazım. Ha?
Öğreneceğim sana şimdi. Hazır ol.
Vapurları.
Aa. Gelelim o yokuşu nasıl çıkmayı? Şimdi o yokuşu nasıl çıktı? İnerken çok güzel indik de.
Aa. Merhaba abi, kolay gelsin. Teşekkürler. Yoros Koros. Cappuccino, Pappuccino. Anadolu Kavağı'na hoş geldiniz. Balık ekmek yiyorlar. El Arabiya. El Ara.
Nasıl buldum sana ama?
İyi buldun, helal olsun.
Ben yapıyor muyum? Bak bakayım saat kaçtamış.
Yapıyorsun.